Alıyorsun, 100 lira mı alıyorsun? Kaç para alıyorsan ben sana vereyim dedi. O da dedi bana ya dedi ben bunu yepyeni yapacağım, sen merak etme getir dedi. Götürdüm, bakalım ne yapacak.
Sen kaça aldın onu?
250 liraya.
250 aldın.
Evet.
İlk giydiğin gibi altı dağıldı.
Aldı da aldı.
Allah Allah.
Paramparça oldu. Ya oradan geldim buraya geldim. Böyle ayaklarımı uzattım.
Böyle sürtün ya yere.
Böyle böyle tepinip duruyorum işte neyse inek gibi.
Bir baktın altı.
<laughs> Altı gitmiş.
Allah Allah.
Ayakkabının altı.
Abi işte bunlar 5 yıllık 10 yıllık yatık ayakkabı ya.
Vallahi bilmiyorum, ben yeni öğrendim abi.
Yatık ayakkabılar öyle oluyor. Dağılır.
O da öyle dedi. Ya camın önünde duruyordu dedi.
Tabii yani güneş bile görüyor. Güneşte şey yapıyor.
Aynen.
Altları
Ermiş. Kendi kendini yermiş.
ya güneş görmese bile mesela kolin içine koy, kolin içine kaldır 5-10 yıl dursun.
He?
Giy onu hemen. Giydin hemen
Güneşe çıktı mıydı parçalanıyor.
yürü biraz şöyle hemen de. Bir de yağmur da gördün mü hemen anında gider. Öyle yani.
Vay anasını ya. İlk defa böyle şey, ben dedim adama dedim. Ulan dedim sen dedim bu boşuna dedim sallanmıyor bu dedim şey, yerler dedim ya.
<laughs> Böyle yaparsanız da
Vallahi yemin ediyorum adama dedim ki ya ey dayı dedim ya. Bu yaratan Allah boşuna sallamıyor bunu dedim ya.
aynen.
Ha sen dedim nereye sahtekarlık yapıyorsun dedim. Bu nasıl dedim tam ayakkabı dedim verdin bana da.
Bir de yani sanki bedava.
Ha 250 lira ya.
200 250 lira ayakkabı ödeyeyim, bir de altı çıkıp gidiyor.
<laughs>
Bir şey var. Sokaktan ben sana bir hikaye anlatayım. Sokaktan seyyar ayakkabıcı gidiyor.
He.
Bağırıyor altı kağıt altı kağıt altı kağıt diye. Aa diyor.
Altı kağıt he.
He, ya, ucuz bir şey, altı kağıt bir şey değil diyor. Çıkarıyor altı kağıt para veriyor yani altı kağıt. 6 lira veriyor.
He.
Sonra giyiyor ayakkabıları. Biraz yürüyor. Yağmur yağıyor. Yürüyor, ayakları altından, ayakkabının altına ayakları çıkıyor dışarı. Kaldırıyor bir bakıyor altına. Altı kağıt. Sonra adamı yakalıyor. Diyor ki abi bunu altı kağıt diyor. E ben sana diyorum ya diyor altı kağıt altı kağıt diye diyor. Söyleyeyim baştan söyleyeyim ya diyor.
He.
Ya ne ben diyor. Ben para olarak altı kağıt zannettim diyor. 6 lira para verdim sana diyor. Ver paramı geri diyor. <laughs> Ama ben sana başta söyledim diyor.
He.
Altı kağıt dedim diyor. Yani ayakkabının altı kağıt.
He. Ben veremem değil mi?
Ama sana da aynı şekilde bu ayakkabı dese işte bu vitrinde de güneş gördü yaptı 5-10 yıllık dese.
Aynı şekilde. Yok. Heh. 5 yıllık dese ben niye alayım o ayakkabıyı? Eski ayakkabıyı ben niye alayım?
Aynen.
Ben yeni